Hazır mısın Nazif?
Ya geliyorum hayatım.
Nazif, hatırım için. Hmm. Yapma şunu.
Şimdi ben ne yaptım Aysel?
Küstürmüşsün yine babanı. Öyle bir karış surat oturuyor.
E, gücüme gidiyorum Aysel. Biliyor musun ne yaptığını?
Ne yaptı yine?
E, bütün yazılı kağıtlarını karalayıp yeniden not vermiş.
Ah, aa!
Aa, olmaz Aysel. E, benim de kendime göre bir kanaatim var. E, kaç yıldır edebiyat öğretmenliği yapıyorum. Yeni başlamadım ki bu mesleği. E, aa, bana hala öğrenci muamelesi yapıyor.
Doğru. E bırakma sen de sınav kağıtlarını ortalıkta Nazifciğim.
Ya Aysel, çocuk değil ki bu. Koskoca adam.
Haklısın.
E, ben ne cevap vereceğim şimdi öğrencime? Okudunuz mu hocam diye sorarlarsa, hayır ben okumadım, babam mı okudu diyeceğim. Aa!
Yavaş, duyacak.
E, duysun vallahi. Çok gücüme gidiyor Aysel. Ben el süzütmem notlarıma.
Of, ben de bıktım sizin bu kavgalarınızdan. Kimseye de bir şey söyleyemiyorum, arada kalıyorum hep böyle.
E, haksız mıyım Aysel?
Haklısın da. Yani şurada bir arada tatsızlık olmuyor. Gel öp şunu yanağından.
Öpmem vallahi. E, bir insan bu kadar ezilmez ki. Aa.
Of. Baba, hadi buyurun.
Sağ ol kızım. Oturmam ben o herifle aynı masaya.
Baba yapmayın bunu, çok üzülüyorum vallahi. Şimdi Nazife de söyledim, evde tatsızlık olmuyor. Hadi, hatırım için.
Zaten kızım senin hatırın olmasa bir dakika oturmam şu evde o ukala herifle.
O da şeye bozulmuş.
Neye bozulmuş beyefendi?
Yazılı kağıtlarını okuyup yeniden not vermişsiniz ya.
Verdim. Nerede o?
Giyiniyor, gelir şimdi.
Asıl onu sınava sokmak lazım yeniden. Ne biliyor da not veriyor cahil?
Günaydın.
Hı, günaydın.
Demi iyi mi baba, biraz daha koyayım mı?
İyi kızım iyi. Aysel bu böyle olmayacak kızım. Söyle kocana.
Ne söyleyeyim baba?
Ben buradayım Aysel, bana söyleyebilir.
Hayır efendim. Ben gelinimle konuşuyorum. Kızım söyle. Ben bu evde daha fazla yapamayacağım. İkinci sınıf vatandaş oldum.
Aa, estağfurullah babacığım, e, o nasıl söz öyle?
Aysel kızım, söyle o kocana baba demesin bana. Yatırın beni de bugünden tezi yok Darülacezeye.
Bak şimdi.
Aa baba, üzülüyorum vallahi, yapmayın bunu.
Gideceğim. Çekemem kimsenin suratını. Senin o öğrencine verdiğin not not mudur ulan? Senden vatana millete ne hayır gelir? Tavşan pisliği gibi adamsın. Kokmaz bulaşmaz. Kendini beğenmiş.